Arkadaşlar merhaba. Skoda Superb'in çok özel bir versiyonunda karşınızdayım. Laurin Klement. En dolu versiyonu ve sadece bu iki litrelik motorla geliyor. Çok özel donanımlar var ekstra. Hatta şurada standart bir Superb var ve burada Laurin Klement var. Aradaki farklar neler? Bize ekstra neler sunuyor? Bu videoda buna değineceğiz. Araçta yeni motor var, yeni direksiyon var. Birçok yenilik var. iki bin yirmi bir yenilikleri şu an Superb'de var arkadaşlar bu araçta. Onları anlatacağım. Şöyle etrafına gelelim. Tabi jantlar farklı. Bu Laurin Klement'e özel jantlar var. iki yüz otuz beş kırk on dokuz ebatında. Laurin Klement olduğunu buradaki logomuzdan. Her iki tarafta da var bu logo. Laurin Klement. Yanlarda gördüğünüz gibi park sensörleri de var. Bu Laurin Klement'te otomatik park sistemi de geliyor. Onun park sensörleri. Zaten şöyle yanda olduğunu görürsek anlayın ki kendi kendine park etme sistemi var. Gelmişken şöyle tabii bagajına da bir bakalım. Farklılık var mı? Burada devasa bir bagaj var arkadaşlar. altı yüz yirmi beş litrelik bir bagaj hacmi var. Burada ilk yardım setinin yeri var. Şuradaki zaten sıfır poşeti bırakılmış. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu hemen kapatalım. Diğer tarafta burada da şöyle bir kutu var. Bu da büyük ihtimal AdBlue'nun deposu arkadaşlar. Buraya yerleştirilmiş. Burada eşya asabileceğimiz, poşetleri koyabileceğimiz birçok yer var. Dümdüz bir zemin. Şöyle altına bakarsak yedek lastiğimiz de var arkadaşlar. Bu da güzel. Yedek lastik olması gayet iyi. Elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor. Şöyle kapatalım. Arka tarafta farklılık olarak da şuradaki krom arkadaşlar. Boydan boya bir krom var. Normal diğer versiyonunda burada krom çıta yok. Alt tarafta egzoz görünümlü krom parça var. Bu versiyona özel burada bir egzoz isterdik aslında. Daha ya da daha bir egzoza benzer bir görüntü isterdik. Bu motor yeni arkadaşlar. Daha önce yüz doksan beygirlik bir motor vardı. Artık bu iki yüz beygir ve dört yüz Newton torka sahip. Şöyle arka tarafa gelelim. Arka taraf zaten Skoda'nın Superb'in en efsane yeri arka tarafı. Makam koltuğumuzda misafirimiz var. Arkadaşlar ambiyans aydınlatmalar var. Makam perdemiz var. Bunu manuel olarak eller açılıp kapatabiliyoruz. Buradaki malzeme kalitesi bayağı iyi. Bu Laurin Klement'e özel bu deri koltuklar var. Gerçek deri arkadaşlar. Tam bir makam kullanım için baş mesafesi gördüğünüz gibi dört parmak bir seksen iki boyum var. Onu da hemen ekleyeyim. Şöyle diz mesafesi arkadaşlar. Burada bir karıştan fazla. Burası gayet iyi. Şu perdeleri de bir açalım. Biraz içerisi aydınlık olsun. Camlar da orijinal karartmalı olduğu için çok fazla ışık da gelmiyor. Havalandırmamız var. Burada arka koltuklar için ısıtma ve üç bölgeli klimamızın buradan ayarı var. Şurada arkadaşlar Burada bir elektrik prizimiz var. iki yüz yirmi volt elektriği buradan alabiliriz. Ve iki tane de şurada U S B girişimiz var. Sağ arka tarafı biliyorsunuz hep makamlar burada oturur. E, özellikle askerliğini şoför olarak yapmış olanlar bilir.
Evet.
Ben mesela <laughs> ben de şofördüm o askerde. E, her zaman komutan sağ arkada otururdu. Ve tabii, e, normal sivilde makam şoförü olanlar da bilir. Tabii ki sağ arkada gördüğünüz gibi kişinin rahat etmesi için burada koltuğu elektrikli olarak ileri geri, alttakiyle de ileri geri hareket ettirilebiliyor. Bence çok güzel bir düşünülmüş, makam için düşünülmüş bir özellik. Şöyle arka tarafta koltuklarda bir özellik de mesela şu uyku pozisyonu var. Mesela oraya da yat bakalım nasıl. Gördüğünüz gibi <laughs> senin boyun yetmiyor ama kafanı evet sağa sola koyarak bu şekilde burada rahatlıkla
Tamam, şu an benim boyum yetmiyor ama. Daha doğrusu benim kafam böyle, ben böyle yatarım <laughs> genellikle.
evet.
Böyle.
Çocuklar için değil ama makam için bence tam ideal ve bu aynı şekilde burada da var arkadaşlar. Bu da bu şekilde yapılarak, değil mi?
Evet, keşke burada da olsaydı.
Ee, orada da olabilir. Orta tarafta yok.
Evet, aslında buraya açıp burada. Ama öyle olmuyor.
Çocuklar boydan boya yatsın. Burada makam olanlar burada bu şekilde yatabilir.
Evet. <laughs>
Bence çok iyi düşünülmüş bir özellik. Rahat burada uyumak için e, bu bayağı bir iyi. Arka koltukların ısıtma olması güzel bir özellik.
Evet.
Araç dört çarpı dört ama burada şaft tünelimiz yani, e, tam böyle sınırlarda normal.
Normal. Normal.
E, biraz daha büyük olsaydı rahatsız edebilirdi ama şu an çok sınırda olduğunu söyleyebilirim. Yani en azından ince tutulmuş. Çok da geniş değil.
Bir de bu kemerlerin siyah değil, e, krem renginde olmasını isterdim. Biraz e, kremle biraz böyle garip durmuş. Bence e, bunun krem rengi olması daha iyi olurdu.
Evet, daha iyi olabilirdi ama şöyle bir şey var. Mesela kapılara bakarsan kapıların üstü siyah, altı krem.
Evet, kapıları siyah.
Böyle bir burada bir karışıklık yapılmış.
Karışmış.
Onun için e, kemerler bence çok fazla göze batmıyor gibi geldi.
Evet.
Çünkü arka taraftaki döşemeler de mesela şuradaki döşemeler de siyah, e, ve krem, karışık tavan krem. E, yani çok fa-, tamamen krem olsaydı, e, belki gö-, daha çok göze batabilirdi ama bu şekilde de bence güzel olmuş.
Bir de şurada da e, şey var, tam olarak ne olduğunu anlamadım. Ha, bu da şurayı e, kapatıyor.
Evet, o da mani-, perde. He, aynı şekilde aslında oradaki normalde elektrikli olurdu ama bu yapıdan dolayı buraya da manuel yapmışlar arkadaşlar.
Evet.
Burada da bir manuel perdemiz var arka taraf için.
O zaman şimdi ön tarafa geçelim.
Ön tarafa bakalım biraz da buradaki detayları anlatalım. Laurin Klement'in farklılıkları. Şöyle bu malzeme kalitesi güzel arkadaşlar. Şuradaki deriler de arka tarafta söylediğim gibi Laurin Klement'e özel. Bununla koltuklar, bu işlemeler zaten şöyle hem koltuğun üzerinde bizi karşılıyor. Hafızalı ve masajlı arkadaşlar. Arka taraftan da masaj yapabiliyor bize koltuğumuz. Bu Passat'ın koltuğuna biraz benzettim gibi. Ee, ama koltuk güzel arkadaşlar. Buradaki döşemeler Laurin Klement'e özel. Bu versiyon özel. Tabii ki birçok parça Passat'tan ortak kullanılması çok normal. Çünkü İkisi de aynı, aynı grup bünyesinde satılan araçlar. Şöyle hatta anahtarımızı da ben bir göstereyim. Mesela bu Kodiaq'ın anahtarı. Şöyle ikisini de aynı yönde göstereyim. Biri Kodiaq'ın anahtarı, biri Superb'in anahtarı. Hatta <laughs> dur bir saniye. Benim de Passat'ın anahtarını göstereyim. Yani şöyle anahtarlar birebir aynı arkadaşlar. Herhangi bir farklılık yok.
Bir şeyin içine koysan karışır.
<laughs> Evet, karışabilir yani anahtarlarda.
<laughs> Karışır. Anca logolarından anlayabilirsin.
Hatta ben hangisi Superb'in? Evet, bu Superb'in anahtarı.
Yine karıştı.
Şimdi şurada arkadaşlar e, bu videoyu izlerken belki izlememiş olabilirsiniz.
<laughs>
E, Kodiaq R S'in videosunu da çektik arkadaşlar. Hangisini önce yayınlarım bilmiyorum ama e, izlemediyseniz Kodiaq R S'in de videosu kanalda, onu da izleyin arkadaşlar. Onu da tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir çalıştıralım. Laurin Klement'i göstergelerimizi gösterin. Farları açınca şöyle kapattırdığımız zaman hemen şöyle bir kapanışla bizi hoşça kal diyor. Kapı dönüyor. Burada Laurin Klement yazıyordu demin. Ben mi ee, onu göremedim. Göremedim. Kapıyı açınca mı yazı çıktı? Demin kapandığında ekranda bir Laurin Klement yazdı ama ilk açınca mı?
Evet.
Bir daha bir deneyelim. Ben
Tekrar bir kapıyı kapat bakalım.
beceremedim. Şimdi araç kapandı. Evet, burada o koltuk döşemelerinde gördüğümüz o Laurin Klement yazısı çıkmıştı.
Şuralarda da evet, şöyle kenar yaz, kenar taraflarda da yazıyor.
Ama şu an ben onu başaramadım ama öyle bir yazı sizi karşılıyor arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Güzel bir yazı. Şimdi direksiyon yenilendi arkadaşlar. Şöyle ben biraz koltuğu geriye doğru alayım.
Şöyle ortası boş.
Alt taraf bu Skoda'nın yeni arkadaşlar direksiyonu. Tamamen burası farklı. Ortada bir şey yok. Aslında güzel mi? Evet. Ben mesela genelde aracı şöyle tutarım. Bazen uzun yolda giderken de tek elimle de tutarım yani böyle ee, uzun yolda. Zaten adaptif hız sabitleme var. Adaptif hız sabitlemeyi aldığınız zaman çok da böyle yolu dikkat etmenize gerek yok. Tek elinizle de tutabilirsiniz. Direksiyon ısıtma var, koltuk ısıtma var, masaj var, Canton ses sistemi var. Ee, bu donanımda farklılıklar var arkadaşlar. Şöyle medya ekranımıza da bir bakalım. Onun için aracı biraz çalıştırmamız gerekiyor. Skoda bizi böyle karşılıyor. Laurin Klement, Sound by Canton ses sistemi söylediğim gibi on iki hoparlörlü altı yüz on wattlık arkadaşlar bir ses sistemi var. Bu Laurin Klement'in diğer versiyonlardan ne farkı var? Onu anlatayım. Mesela kör nokta uyarı sistemi bu e, donanımda geliyor. E, otomatik park, adaptif şasi kontrolü, döşemeler farklı arkadaşlar. Bu koltuk döşemeleri Laurin Klement'e özel. Bak mesela şuradaki logolar. Laurin Klement yazısı. Adaptif hız sabitleme var. Canton'un on iki hoparlörlü altı yüz on wattlık bir ses sistemi var donanımda. Bu arkada uyuma versiyonu var. Jantlar farklı. Bu versiyonla özel geliyor.
Şimdi şu orta tarafı gösterelim. Koltuk ısıtma, dijital klimamız. Şurada bir kapaklı gözümüz var. Bir küllük var burada. Şunu kapatalım. Burada E S P off'umuz, mod düğmelerimiz burada. İki bardaklığımız var. Hatta ortaya böyle büyük, daha farklı bir bardak koyabiliriz. Burada bir kolçağımızı şöyle bir açarsak burada büyükçe bir kolçağımız var. İçerisinde hatta şurada böyle burası tablet tutucu arkadaşlar. Şöyle yanlamasını buraya da tablet koyabiliriz. Şurada bir U S B'miz var. Telefon, herhangi bir eşyamızı bayağı büyükmüş ya bu. Burası bayağı iyi. Ama tabi burası ileri geri kaymıyor. Zaten burada bir göz olduğu için. Kodiaq'ta burada kapak yoktu. Bu göz ileri geri kayıyordu. Burada kapak koyulmuş. Burası koyulmamış. Superb'nin en dolu versiyonu. Yeni motor var üzerinde, iki litre iki yüz beygir, dört yüz Newton torka sahip. Artık bu iki bin yirmi bir itibariyle bu motorla gelecek. yüz doksanlık motorun yerine bu motor geliyor. iki yüz beygir, dört yüz tork, sıfır yüz hızlanması yedi nokta dokuz saniye, son hızı iki yüz kırk üç kilometre saat. Bu, e, tabii ki fabrika verileri. E, dizel bir araç, beş üç dört dört nokta dört. dört nokta dört iki litre iki yüz beygirlik bir araç. E, yani çok iyi bir değer. yedi nokta dokuz saniyelik, e, bir araç, dört nokta dört yakıt tüketimi gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani bunu, e, söyleyebilirim. Üst taraf şöyle, e, bu Volkswagen grubuyla birebir aynı arkadaşlar. Şuradaki yapı, buradaki parça birebir aynı. Bu çerçevesiz ayna birebir aynı. Evet, bunlar güzel özelliklerini almış, onu söyleyebilirim. Diğer Volkswagen grubundan burası güzel. Buradaki aynı Passat'ta da cam tavan ve manuel perdeyle açılıp kapanabiliyordu. Ama farklı olarak mesela Laurin Klement'te burada koltuğun elektrikli olarak ileri geri gidiyor olması, e, arkada makam kullanımı için gayet güzel. Şöyle oturduğum zaman buradaki bu direksiyon beni, e, çok etkiledi açıkçası. Ben direksiyonu çok beğendim. E, Volkswagen'in yeni direksiyonu mu bu mu? Valla şimdi, e, <laughs> biraz marka fanatikliği olmasın ama Skoda gerçekten yapmış arkadaşlar. Bu direksiyon güzel. Yeni bu süper şeyde, e, Octavia'da da bu direksiyonu göreceğiz. Şu olay güzel ya. Şuradaki bu tekerlek gibi çevirme olayı çok hoşuma gitti. Burası, şu buradaki düğmelerin çevriliyor olması, e, çok hoş. Yani kullanışlılığı çok arttırmış buradaki bu olay. Ve ben kendimden hani kullanırken ben rahat eder miyim? Evet, e, çok rahat ederim. Çünkü uzun yolda özellikle şöyle kullanıyorum ve burası tam avuç içine gelecek şekilde de yapılmış. Yani burası sağlam tutuluyor. Hatta şöyle işte seri kullanacağım zaman burada iki tarafın üstten tutarım. Ama uzun yola çıktığım zaman da burada zaten adaptif hız sabitleme var. Adaptife aldın mı bu şekilde tekerlen çok rahat bir şekilde aracı kullanabiliriz. Tabii fiyata gelelim. yedi yüz altmış bin liraydı galiba. Öyle bir fiyat etiketi var. Aslına bakarsak şöyle hani karşılaştırma gibi olmasın da tabii Fiyatlar tabii ki en büyük rakibi e, Passat. Passat'ın dokuz yüz binlerde bir fiyatı var. Ona göre e, bence e, bir artısı var fiyat olarak. Bence güzel bir araç olmuş. Senin düşüncelerin neler araç hakkında? Aracı nasıl, beğendin mi?
Evet, beğendim. Bence acayip iyi.
Mesela iyi ve kötü olan ne var mesela beğendiğin?
Şimdi kötüden başlayayım ilk önce.
Evet.
Ee, buranın elektronik olarak gitmesini. Yani aynen.
Ha, bu perdenin böyle elle değil de elektrikli.
Elinle ittirmek değil de. Aynen.
Kodiaq'ta elektrikli de boydan boya. Onun da aynı şekilde olmasını isterdim diyorsun. Evet, tamam. Başka mesela artı mesela ne? İyi olan tarafı. Neyi beğendin?
Hmm, artı bu şuranın e, evet bence direksiyon bence müthiş olmuş.
Direksiyonu mu? Evet, direksiyon çok güzel.
Hep anlattığın gibi de öyle de rahatça kullanabilirsiniz.
Evet evet, yani bu kullanımda çok artısı olacağını düşünüyorum. Koltuklar nasıl? Bu koltuk nasıl böyle ileri geri buradan hareket edebiliyor?
Koltuklar, evet, o o şeyini çok sevdim. Bir de Skoda'nın şöyle bir şey var. Farz edelim e, bu tarafın bir, bir şey yapmak istiyorlar ama bir tarafını yapabiliyorlar, bir tarafını yapamıyorlar. Ama o yapamadıkları tarafı da boş bırakmıyorlar. Oraya da e, oraya da bir şeyler ekliyorlar. Buraya yapmamışlar ama şuraya küçük bir göz yapmışlar.
Evet, oraya da oraya da boş bırakmamışlar.
Yine. <laughs> Aynen.
Oraya da bir cep bırakmışlar. Evet, güzel, mantıklı. Başka söylemek istediğim şey var mı araç hakkında?
Başka söylemek istediğim, bence de araba müthiş.
Güzel olmuş.
İçinden dışına kadar bütün detaylarıyla yapılmış. Bence acayip iyi bir araba.
Evet.
Yani e, parası olabilen, yani uygun bulabilen çabucak alsın.
Düşünen, yani bu tarz bir araba almak isteyen arkadaşlara bunu tavsiye ederiz.
Hemen alsın, hemen alsın. Çünkü e, fiyatı pek uygun değil ama bence o parayı bulabilenler hemen alır.
İçin evet, ideal bir araç.
O yüzden <laughs> hemen almanız gerekir.
Şimdi arkadaşlar sizin araçla ilgili görüşleriniz neler? Aracı beğendiniz mi? Nasıl? E, makam için alınacak, tercih edilecek bir araç mı? Siz bu fiyata e, başka araçlar mı tercih edersiniz, yoksa mesela Superb'yi, bu donanım mesela çok iyi bir donanıma sahip ve çok iyi bir motor özelliğine sahip. Tabii ki gönül isterdi ki e, vergilendirme sistemimiz bu şekilde olmasın. Daha uygun bir vergilendirme sistemi olsun ve daha alınabilir araçlara sahip olalım. E, maalesef bu şekilde araç bence kusursuza yakın bir araç olmuş. Onu beğendim. Açıkçası arka taraf yaşam alanı, diz ve baş mesafesi gayet iyi. Evet, lafı çok uzattım. Biliyorum, farkındayım. Aracı beğendim. Özellikle direksiyon, bu koltuklar ve arka makam kullanımı beni benden aldı. Güzel. Şimdi videoyu siz de beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi, araçla ilgili yorumlarınızı aşağı yorum kısmına yazmayı, halen kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.